Birbirimizi töhmet altında bırakmak bizi suhulete çıkarmaz. Osman'ı dinlemenin mecburiyeti aşikardır. Ölen bir tekfur, öldürdüğü iddia edilen bir uç beyinin oğlu. Unutmayın ki taraflardan biri Bizans, diğeri Selçukludur. Bundan mütevellit yarın Söğüt Han'da adil bir mahkeme kuralım derim.
Neden Kulucahisar değil de Söğüt? Osman kendisine isnat edilen suçların birçoğunu Kulucahisar'da işledi. Onu biz yargılamalıyız.
Asıl olan yargı değil, gerçeklerin açığa çıkmasıdır Kalanos. Hem Kulucahisar'da verdiğin hükme hangi oba razı, hangi bey kani olacak?
Alişar Bey haklı Kalanos. Osman Söğüt'te yargılanmalı ki kimsenin aklında bir soru kalmasın.
Kadılarımızın adil riyasetinde kurulacak bir mahkeme hepimiz için en makulüdür. Buna biz de rıza gösteririz. Yeter ki merhum dostum Yorgopolos'la eşiğine geldiğimiz sulh kaidesi yeniden inşa edilsin. Olmadık sebeplerden elimize kan sıçramasın.
Osman şimdi bir firari. Onu kendi obanızdaki kafesli çadırda bile tutamadınız. Ya Söğüt Han'a gelmezse?
O zaman tekfur cinayeti de dahil bütün suçları kabul etmiş olur.
Ben Osman Bey'in o mahkemeye geleceğinden eminim. Gönlünüzü ferah tutun.
Amcası bile onu elinde tutamadı. Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Bu uçtaki Türkmenler deli taylar gibidir Sofya. Her birinin bağı ayrı ama bağlandıkları direk aynıdır. İşte ben o direğin ta kendisiyim.
Türkmen obalarında benim sözümün üstüne söz söyleyecek daha anasının karnından doğmadı. Eğer Osman canlı gelmezse cesedi gelir. Bu söz Sancak Bey Alişar Bey sözüdür.
Madem kendinize bu kadar güvenirsiniz, bir dost olarak bize de sözünüze itimat etmek düşer. Sizden haber bekleyeceğiz Alişar Bey.
Hakikat yarın ortaya çıkacaktır. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Bunlar kimdir Osman'ım?
Lüzum yoktur Bamsı Bey.
Edebalı nerededir?
Beni gönderdi. Adım Zülfikar'dır.
Tez yanına varalım.
Bamsı Bey'im, siz burada tedbir alın.
Eyvallah Osman, eyvallah.
Alişar Bey ip uzatır emmi. Gördüm. Osman'a karşı mesafeli değildir. Mahkemeyi Söğüt'e taşıması da bundan ötürüdür.
Alişar Bey, kurtlar sofrasını kurar yeğenim. Kurar ki soluğu tükenen canından olsun diler. Kuyudan aşağı ip saldığı doğrudur. Lakin bu ip bizi kuyudan mı çıkaracak? Urgan olup boynumuza mı dolanacak? Hep birlikte göreceğiz.
Ya mahkemeden Osman'ın aleyhinde bir karar çıkarsa emmi? Kardeşimi kurban mı edeceğiz?
Evvela Osman'ı bulmamız icap eder. Mahkemeyi Osman'ın suçsuz olduğuna ikna edecek delilleri sunmamız lazım. Sonra ben ona Batur'a yaptığı zalimliğin bedelini ödeteceğim. Osman benim kanımdır, canımdır. Cezasını da ancak ben veririm.
Hayır olsun inşallah.
Osman'ın Alperidir.
Geldiniz ha?
Boğaç kardeş, kurşunu şifa çadırına götüresin.
Eyvallah kardeş.
Biz de Bala Hatun'u Ertuğrul Bey'in otağına götüreceğiz. Haydi!
Yaralı vardır emmi.
Boran Alp! Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır.
Kalıcı değiliz Dündar Bey.
Bu obada kimin kalıp kimin gideceğine ben karar veririm. Kimdir bu hatun?
Şeyh Edebalı'nın kızı Bala Hatun'dur.
Pazardan kaçırılan hatun Edebalı'nın kızı mıydı?
Doğrudur. Bey'in babasının otağında misafir edilmesini emretti.
Beyinin yüreği yetmedi mi de hatunu sizinle gönderdi?
Beyimin yüreğine bu obaya sığar ne de bu uca.
Şifa arayan Müslüman bir hatunu otağı önünde bekletmek kayı töresinde yoktur. Biz ki Müslümanın bir damla kanı için cihanı yakarız.
Zöhre Hatun'a haber salın, tez ilgilensin. Edebalı'nın kızı bizim de kızımızdır. Haydi götürün.